Masal, anne kuşum neredesin? Masal. Masal nerede arkadaşlar? Burada yok. Burada yok. Masal neredesin?
Ne?
<gasps> Sen nereye gidiyorsun? Ha?
Burger Burger partisine gidiyorum.
Masal.
Ne oldu?
Burayı Angela mı karaladı?
Angela kim?
Angela. Talking Tom'un sevgilisi var ya, pembe kedi o, gözünde kamera olan.
Kırılsın.
Ha?
Kırılsın.
Nasıl karalar ya? Sen nasıl izin verirsin evimizi karalamasına?
Ha.
Angela'yı mı aradın sen?
Evet.
Niye aradın Angela'yı? Bu ne kulaklık takmışsın, çanta takmışsın. Nereye gidiyorsun?
Arayacağım.
Ara bakayım ha.
Angela.
Efendim Masal.
Gelsene eve.
Ben zaten sizin evinizdeyim Masal.
Tamam.
Ne dedi kızım?
Sizin evindeyim dedi.
Neredeymiş?
Saklandığın yer neresi? İçerideyim diyor.
İçeri neresi? Mutfakta mı? Koltuğun arkasında mı? Nerede?
Doğru yere sakladım diyor.
Koridordan sesler geliyor. Mutfaktan mı geliyor, koridordan mı? Masal o çanta sana çok küçük olmuş ama. Nereye gidiyorsun? Angela'nın yanına mı? Piknik mi yapacaksınız Angela'yla? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun kızım?
İlk yapacağız.
Masal. Neredesin? Hani nerede Angela? Hani göster yeni bana. Aa, camın dibinde anneciğim oturuyor orada. Ama niye geldi bu evimize? Masal senin görüntülerini kaydedecekmiş gözündeki kamerayla. Ne yapacağız Masal şimdi? Bir şey düşünsene. Piknik sepetini bence Angela'ya versen. Piknik sepetini. Ne? Ha?
Evet.
Niye? Angela senin burada ne işin var? Niye geldin sen bizim evimize ya? Masal beni aradı, o yüzden geldim. Masal seni mi aradı? Niye aradı ki seni Masal? Bilmiyorum, buraya gel dedi. Masal sen Angela'yı neden aradın?
Mesaj atıyorum.
Niye? <gasps> Bunlar da ne?
İbrahim!
<gasps> Bunlar da ne? Masal ben korkuyorum Angela'dan.
Ben bunu döverim.
Eksisi geldi Angela'nın. Nasıl döveceksin? Sen korkmuyor musun? Korkuyordun ya, sabah korkuyorum dedin ya.
Ne?
Angela'dan korkuyorum, gözlerinde kamera var dedin. Masal bir şey söyle. Anneciğim.
Dansını yapacağım.
Nasıl yapıyor Angela dans?
Gördün mü?
Ya öyle böyle sürünüyor yerlerde biliyor musun? Bak bu tarafa doğru geliyor. Yanına geliyor senin. Masal yapma şöyle şeyler ya. Angela geliyor. Masal kapı çaldı. Kapıyı aç çabuk.
Ne?
Bilmiyorum. Kapı çalıyor.
Ay. Şimdi
Hayır, Angela geldi benim bildiğim. Gözünde kamera var, elinde de bir şey var, bilmiyorum. Gel bakalım çabuk. Geç, ben korkuyorum, geç.
ay kaçacağım.
Masal. Anneciğim kim o? Kim var orada?
Angela.
Bakayım ben, bakayım dur.
Angela ile kocası var.
Hemen kapatayım dur. Tom mu var? <gasps> Arkadaşlar Angela gelmiş. Kapat kapıyı Masal, ne yapacağız şimdi?
Tom var. Bir de Tom var.
Tom da mı gelmiş? Çabuk hemen saklanmalıyız. Koş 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 Masal, koş Masal. Masal koş. Masal geliyor çabuk Masal. Koş. Yanıma gel. Çabuk çabuk çabuk, seni arıyor her yerde Masal çabuk. Masal koş gel, koş koş koş. Arkandan geliyor anneciğim, koridorda. Nereye saklanacak? Kapıyı ört, kapıyı ört Masal. Kapıyı ört anneciğim. Ört ört ört. <gasps> Angela git gelme evimize. Ne istiyorsun sen bizden? Niye geldin sen bizim evimize ya?
Anne Angela'nın pulunu gördüm.
Masal beni çağırdı, o yüzden geldim.
Angela'nın pulu.
Masal ablam piknik sepeti varmış, onu istiyorum.
Bak anne, Angela'nın pulu.
<gasps> Bu ne?
Angela'nın
Mavi pul. Ama Angela pembe annem.
o mavi de seviyor.
Masal hadi çabuk saklanmalıyız. Açma kapıyı, açma, korkuyorum ben, açma.
Nereye saklanacağız?
Bilmiyorum, geç sen saklandığın yere geç, oraya saklan, köşeye koş. Malzemelerini de alıyor eline ya. Ben korkuyorum, bu kız ne yapıyor ya? Hadi kızım.
Sen de şekil.
Ben de mi saklanayım? Ben kapının arkasındayım, tamam mı?
Kumandayı da alayım.
Masal, Masal geliyor, Masal çabuk. Masal çabuk geliyor. Anneciğim korkuyorum ben. Ne yapıyorsun sen burada? Ben de yanına geleyim.
Gel buraya gel.
Bana bak, Angela'yı nasıl göndereceğiz evimizden? Ha? Bir şey düşün. Ha? Nasıl bilmiyorsun annem?
O akıllı bir şey gel, hoşçakalın ona vereyim. Beni yesin.
Sen niye yesin ya?
Anne ben istemiyorum.
Hayır, seni yiyemez.
Anne yalandan yalan.
Hayır, ben seni yemesine izin veremem anneciğim, korkuyorum ben.
Anne yalandan yalandan.
<laughs> Hayır, yalandan nasıl yiyecek?
Ben de kaçacağım. Sonra da içeri gireceğim, kapıyı örteceğim.
<gasps> Yap bakayım. Planını uygula bakayım. Hadi gidecek mi bakayım.
Ne yapacaktım?
Sessiz ol. Ona oyuncaklarını verecektin, sonra seni yiyecekti.
Hayır, ben de örteceğim. Beni yiyecek.
Hayır, ben sensiz yapamam. Masal.
Tamam Angela.
Sonra acaba gelin.
Oradalar. Masal buraya gel. Masal. Koş koş geliyorlar Masal. Çabuk Masal çabuk. Ne yapacağız anneciğim şimdi?
Oh, planımız oldu.
Buldum planımız.
Yok olmadı.
Ne yapacağız ya?
Polis.
Polisi mi arayacaksın?
Ama
Sihir yap bence.
o da olmaz.
Sihirli çubuğun nerede? Sepetinden al gel çabuk. Sepetinden bir tane çubuk, sihirli çubuk al gel koş.
Benim sihirli çubuğum kırıldı.
Anneciğim bir daha vardır orada. Başka bir şey kullan sihirli çubuk olarak hadi.
Yok ki başka bir şey.
Nasıl yok ya? Elinle yap o zaman geç hadi. Gitsin evimizden şu. Orada anneciğim.
Gitmişler zaten.
Orada ya görmüyor musun? Çabuk sihir yap. Geliyor bu tarafa doğru bak. Okus pokus. Abra kadabra. Angela evimizden gitsin. Masal gitti mi? Bakayım. Gitmiş anneciğim. Aferin sana. Sen götürdün Angela'yı.
Niye?
Angela'yı kovdun evimizden. Arkadaşlar ne diyorsun anneciğim?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
Bir dahaki.
Başka videoda görüşürüz.